İçi boş etiketleri seçmek için empty diye bir sözde sınıfımız var. Eğer içinde hiçbir şey yoksa, gerçekten etiketin bomboşsa bunu seçip bir stil işlemi uygulayabiliyoruz. Örneğin bir U L yapısı oluşturalım. İşte liste bir dedim. Çoğaltıyorum bunu. üç, dört. Şu ikincisinde li'nin içini boş bırakacağım. Burada bomboş gözüküyor. İşte ben gözükmesini istemiyorum. Li iki nokta üst üste empty dedim. Li'lerde boş olanı seç ve display none, yani görünümünü gizle demek istedim. Sonuç olarak baktığımda benim ikinci li'm gizlenmiş. Ama şöyle bir şey var. Eğer içerisinde bir boşluk bile olsaydı gizlenmezdi. Ya da böyle white space'ler olsaydı, yani fazladan boşluklar olsaydı şu şekilde yine gizlenmezdi. Tamamen boş olması gerekiyor. İçerisinde ikinci boş bir etiket bile olsa yine olmayacak. Yani bu etiketin tamamen boş olması gerekiyor. Mesela atıyorum işte divlerde I D'si total olan bir div oluşturdum, tamam mı? İçerisinde sıfır değerim var. Total empty ise diyorum. Gösterme. Sonuç gösteriyor. Sıfır olması da bir şeyi değiştirmiyor. <clears throat> Şimdi şunu merak ediyor olabilirsiniz. İyi de kim bu şekilde I D'si total olan bir div koysun boş bir şekilde? Yani boşsa H T M L sayfasından silerim zaten. Ama öyle düşünmemek lazım. Bu e, bütün kodsal e, problemler, daha doğrusu bütün kod yazdığımız olaylar birbiriyle bağlantılı. Yani bugün sizin buraya koyduğunuz bir div, yarın öbür gün JavaScript'te kullanmanız gereken bir div olabilir. Düşünün ki <clears throat> yani farklı bir yerden farklı bir yere bir istek atıyorsunuz ve gelen sonucu siz bu e, divin içerisinde göstermek istiyorsunuz. Ama onu gösterene kadar divin içi boş olduğundan bunu seçip display none yapabilirsiniz. Ve şöyle bir şey yapabilirsiniz yani. Tamam. Şimdi bu boş, boştan sonra gelen bir tane loading text olsun atıyorum. Yükleniyor diye. Tamam mı? Şu mantıkta. Ta ki bunun içi dolana kadar. Eğer bunun içi dolu ise bu yükleniyoru şu şekilde gizleyebilirim. Total not empty ise, boş değilse o zaman gizle. Neyi gizleyecek ama? Ondan sonra gelen loading text'i, yani yüklenme text'ini gizle. Ama değil ise, yani boşsa hem otomatik olarak boş olanı gizliyorum ve yükleniyor yazısı gözüküyor. İşte bunun içerisine JavaScript ile sonradan bir şey eklendiği anda benim buradaki C S S'im çalışacak ve otomatik olarak bu yükleniyor, gizlenecek ve bunun içerisine gelen şeyler gözükmeye başlayacak. İşte hepsi birbiriyle böyle ilişkili olduğu için mümkün olduğunca basitleştirerek anlatmaya çalışıyorum. Ama bu artık yani mecburen maruz kalmanız gereken bir zorluk seviyesine, e, yavaş yavaş çıkıyor. O yüzden bundan keyif almaya bakın. Anlayamadığınız noktalarda mutlaka bana soru sorun. Bir sonraki derse görüşmek üzere.